Evet, herkese merhaba. Herkes şu anda burada. Evet, tüm arkadaşlar, tüm öğrencilerimizi görüyorum hemen hemen. Evet, ayağa kalkalım. Herkes pozisyonunu alsın. Rahat bir ortamda. Evet, Pınar, Eylül, Emre, Cemal sizi de görüyorum. Evet. Özellikle beraber çalışan, aynı evde iki kişi olanlar, aranızda mesafe olsun. Çok dip dibe yapış yapış olmayalım. Biraz mesafeli. Özellikle Emreler. Evet. Yavaş yavaş başlıyoruz koşmaya. Haydi bakalım. Olduğumuz yerde yavaş yavaş başlayalım. Haydi bakalım. Evet, bravo. Süper. Hep beraber tempolu bir şekilde parmak uçları, evet. Kolları da kullanıyoruz demiştik. Evet, süper. Hep beraber haydi. Parmak uçları, ayaklar. Devam. Evet, süpersiniz. Bravo, bravo çocuklar. Evet, dizleri çekerek, dizlerimizi çekiyoruz bu arada. Evet, kollar. Kolları Ebru'cum, kolları da kullanıyorsun. Nasıl söyledik? Evet, kollar şu şekilde. Evet, kolları çekerek. Evet, yandan şu şekilde. Evet. Kollar değil, çok değil, çok diz değil, hafif parmak ucu. Süpersiniz çocuklar. Evet. Nefes vere vere. Evet, yeterli. Derin derin nefes al ver. Derin derin nefes al ver. Evet. Evet, şimdi aynı şekilde yavaş yavaş ısınma hareketlerimiz var. Ne yapıyorduk? Kolları açıyoruz, bacakları aynı şekilde jumping jack. Evet, 20 tane. 1, 2, 3, bravo, devam. 4, 5, 6, 7, 8, 9, evet, kollar, bacaklar beraber. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, son. Evet, dinlen, dinlen, dinlen. Derin derin nefes alıp veriyoruz. Evet. Derin derin nefes alıp veriyoruz. Aynı şekilde şimdi yaklaşık bir 30 saniye daha bekliyoruz. Bu sefer ayaklar önde, arkada, gene kollar beraber. Hatırlarsanız yaptığımız gibi bekle. Biraz daha bekle. Acele etme.
Evet, başlıyoruz. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayaklar 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, son. Bravo. Evet, dinlen. Başladık. Evet, yavaş yavaş stretching hareketlerimizi yapmaya. Vücudumuz ısındı. Hafifçe kafayı çeviriyoruz, boynumuzu. Evet, öne arkaya, sağa sola. Evet. Yavaş yavaş. Evet, dikkatli bir şekilde herkes yapıyor mu? Bakayım, evet. Süpersiniz, evet. Evet, kolları başladık. Kolumuzu çeviriyoruz. Evet, kolumuzu çeviriyoruz. Öne doğru. Evet, geriye doğru aynı şekilde. Çok hızlı çevirmeye gerek yok çocuklar. Evet, yavaş bir şekilde ama diğer elimizle de destek vererek. Geriye doğru, evet, diğer kol. Diğer kola geçtik. Evet, diğer kolumuzu yapıyoruz aynı şekilde. Evet, güzel. Tamam, yeterli. Şimdi sağ kolumu uzatıyorum. Sol elimle de yakalıyorum omuz başından. Evet. Kol aşağıya doğru değil, yukarıda. Evet. Evet, aşağıya doğru. Ebru, kol yukarı doğru. Aşağı değil, yukarıda. Evet. Emre Cemal. Evet. Duru'nun yaptığı gibi çocuklar. Evet. Eylül de güzel yapıyor. Aferin Ege. Evet. Bu hareketler her şekilde önemli. Tüm branşlar için iyi yapmamız lazım. Şimdi diğer kolumuza geçelim. Diğer kolumuzu yapalım aynı şekilde.
Evet. Diğer kolu çekiyoruz. Omuz başı, evet, devam. Evet, şimdi aynı şekilde sağ kolum kafamın arkasına gidiyor. Dirseğimle bastırıyorum değil mi? Evet, şu şekilde yapıyoruz. Evet. Güzel. Dirsekten aşağı doğru bastır. Evet. Dirsekten aşağı doğru bastırıyoruz. Evet, diğer kol aynı şekilde sola geç. Sol taraf. Evet, sol taraftayız. Bravo. Şimdi aynı şekilde yakalamaya çalışalım. Sağ elimiz arkada, sol elle arkadan yakalamaya çalışalım. Evet. Uzanabildiğiniz kadar uzanın. Evet, bravo Ecrin, güzel. Aferin Ege. Evet, yetişebilen arkadaşlar yetişmeye çalışsın. Olmuyorsa çok sorun değil. Ama önemli olan mümkün olduğu kadar kas boyunu esnettikten sonra uzatmasını sağlamak. O şekilde o açıyı koruyalım. Evet, güzel. Diğer kolu da yapalım aynı şekilde. Evet. Herkes yaptı mı? Evet, tamam. Şimdi belimize geçelim. Bel bölgesini çevir bakalım. Evet, bel bölgesini çeviriyoruz. Evet, sağa sola ön arkaya doğru belimizi çevirelim arkadaşlar. Hay çocuklar, bravo. Evet. Herkes bel bölgesini çeviriyor, değil mi? Düzgün bir şekilde. Evet. Çevirme hareketlerimizi yapıyoruz. Evet, yanlara doğru esnemeleri yapalım. Evet, yavaş yavaş sağa. Evet, sağa birkaç kere gittik. Gittikten sonra iyice git ve kal orada. Yavaşça 5'e kadar say. Evet, olduktan sonra bu sefer diğer tarafa sol. Yavaş yavaş esniyoruz. Sol tarafa gittik. İyice git, iyice git, iyice git. Dizini kırmadan. Evet, orada kal. 5'e kadar say yavaşça. Evet, süpersiniz. Dizler kapalı. Öne doğru esniyoruz aynı şekilde. Aynı hareket öne doğru esne. Yavaş yavaş. Çok az dizlerimiz kırılabilir. Alışkın olmayan, harekete alışkın olmayan arkadaşlarımız vardır. Evet, esneyebilenler esnesin. Kırmamaya çalışalım. Ama kırılırsa da şu an için çok problem değil çocuklar. Evet.
Süpersiniz. Evet, bacakları açıyoruz şimdi. Evet, açtık bacakları. Önce sağ ayağımıza doğru, sağ ayak bileğimize doğru esniyoruz. Sanki ayağımızda ayakkabının dili varmış gibi, ayakkabının üstündeki diline değecek gibi. Değmeyen çocuklar için, değmeyen arkadaşlar için onu söylüyorum. Değebilen değsin. Evet, Ecrin, bravo, güzel. Tamamen uzanabilenler de var içinizde. Evet, ortaya esniyoruz aynı şekilde. Ortaya doğru. Evet, daha sonra diğer ayağım, sol tarafımıza doğru aynı şekilde. Evet, bravo. Evet, herkese bravo. Evet, şimdi aynı şekilde ayaklarımız, dizlerimiz kapalıydı. Evet, açıyoruz. İç dış. Evet, şunları yapıyoruz. Daha önce yaptığımız gibi. Evet. Evet, aynen öyle. Aynı şekilde ters. Evet, şimdi birleştirdik. Yavaşça soldan sağa doğru. Kapalı. Evet. Tekrar sağdan sola doğru daha sonra. Evet, süpersiniz. Sağ dizimizi yukarı kaldırıyoruz. Yakalayıp çekiyoruz. Evet, güzel. Evet, daha sonra diğer bacak aynı şekilde. Bakayım herkese. Bravo. Evet, Emre Cemal güzel. Dengede durabiliyoruz artık. Bravo Ecrin, bravo Ege. Güzel oluyor. Evet, şimdi ayak bileğinden tutup kalçamıza doğru çekiyoruz ayağımızı. Evet, bravo. Diğer ayak aynı şekilde. Dik durmaya çalışalım. Dengede durmaya çalışalım. Çok dengemiz bozulmadan. Evet, süpersiniz. Şimdi ayakta squat hareketimize geçiyoruz gene. Ayaklar omuz hizasında açık. Omuz genişliğinde açık. Dik duruyoruz. Yavaşça sandalye otur gibi oturup kalkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, son. Evet, dinlen bir. Hemen dinlen. Salla ayakları, kolları iyice sallayalım. Evet, iyice salla. Şimdi aynı hareket. Yine squat hareketini yapıyoruz. Yaptıktan sonra yukarı gergin bir şekilde sıçrıyoruz. Sanki yukarıda ağaçtan elmaları toplayacakmış gibi. Anlaştık mı? 20 tane. Hazır. Evet, başla. 1, 2, squat hareketini göster. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, yukarıya, 17, 18, 19, son. Evet, dinlendirdik tekrar ayaklarımızı, kollarımızı iyice salladık. Evet, şimdi koşu pozisyonundayız gene. Yavaşça koşarken sağ dirseğimize sol ayağımız gelecek şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, devam. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, son. Bravo. Evet, şimdi yerde sırt üstü yatıyoruz minderimizde. Sırt üstü yatıyoruz ve alt karınımız için ayakları kendimize doğru çekip uzatıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5. Evet, bu şekilde. 6, 7, 8. Evet, ellerimiz yerde. Eller kalkmıyor. Evet, çek dizleri güzel. Evet, son 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, son. Evet, karın boşluğumuzu vuralım. Dinlen. Karın boşluğuna vur güzelce yavaş yavaş. Derin derin nefes al ver. Evet, şimdi normal yaptığımız bisiklet hareketimiz var biliyorsunuz. Pedal çevirme. Onu yapıyoruz evet. 20 tane öne, 20 tane arkaya yapacağız. Ayaklar aynı hizada, doğru bir şekilde aynı bisikletin tepesinde yaptığınız gibi. Evet, bravo size. Evet, geriye doğru aynı hareket. Bravo, evet, güzel. Evet, şimdi aynı şekilde yerdeyiz. Gene mekik hareket, karın bölgesiyle alakalı özellikle mekik hareketlerimizden sağ dirseğimiz sol dizimize doğru değecek. Yatıyoruz. Sol dirseğimiz sağ dizimize doğru gidecek. Evet, Ege'nin yaptığı gibi. Ege'cim yap bir tane. Bravo, güzel. Kalkarken nefesimizi veriyoruz. Evet, başladık bakalım. Haydi. Hedef 20. Yapabilen yapıyor. Ama en kötü bir 10 tane yapalım yine. Evet, başladık. Haydi bakalım. Ayaklar yerde, tabanlar yere değiyor. Ebru'cum yanlış yapıyorsun hareketi. Evet, dikkatli. Evet. Evet, ters kol, ters bacak. Evet, bir sağ bir sola yapıyoruz. Bir sağ bir sol.
Hocam ben 20 tane yaptım.
Tamam, görüyorum.
Evet, Ebru şimdi oldu. Aferin. Bravo Doruk. Aferin Doruk. Doruk da güzel yapmaya başladı. Evet, güzel. Evet, biraz daha çekerek güzel. Evet, dinlendik. Bitiren arkadaşlar dinlensin. Vursun oraya şöyle bir. Derin derin nefes al ver. Şimdi sadece tek bir tarafa aynı şekilde gene ne yapıyorduk? Diyelim sağ dirseğimiz, sol dizimizi sağ ayağımızın üstüne koyuyoruz. Evet, Ege gösteriyor bize hareketi. Ege'yi görüyor mu herkes çocuklar? Evet. Ege'nin yaptığı gibi önce 20 tane sadece tek tarafa çalışıyoruz. Bitirdikten sonra diğer tarafa yapacağız. Evet, dinlenin biraz daha. Son 5 saniye dinlen. 4, 3, 2, 1. Evet, başladık harekete. Haydi bakalım. Evet, kalkarken nefes veriyoruz. Evet Ecrin, haydi. Evet. Bravo, güzel. Evet, bitirenler bir dakika dinleniyor. Diğer tarafa yapacağız. Bitirenler derin derin nefes al ver. Çok kendini zorlama. Aferin Doruk. Dinlen biraz oğlum, hadi. Vur oraya şöyle karın boşluğumuza vuralım. Doruk biraz daha yanlamasına yat, seni daha rahat göreyim Doruk. Biraz daha yan yat. Heh, yan yat öyle. Aferin, süper. Daha rahat görelim seni de. Evet, iyice vuralım, iyice dinlenelim. Şimdi yaptığımız hareketin aynı şekilde aynı hareket ters bölgeye doğru yapacağız. Evet, başla bakalım. Evet. Bravo Eylül. Evet, Eylül biraz daha kalkarken nefes veriyoruz. Ebru ayak sabit demiştik Ebru'cum. Ayak sabit. Evet, ayak sabit. Evet, zamanımız da daralıyor bu arada. Evet, bitiren arkadaşlar dinleniyor. Son 5, 4, 3, 2, 1. Evet, derin derin ver. Oraya vurduk. Derin derin vurduk şöyle yavaşça. Derin derin nefes aldık verdik. Evet, nabzımız düşsün.
Süpersiniz, bravo. Evet, şimdi ters mekik hareketimize geçiyoruz. Yüzü koyun yatacağız yere. Önce sallanıyoruz. Ayak bölgesinden tutuyoruz ayaklarımızdan. Ayak bileklerinden tut. Evet. Ayak bileklerinden yakala. Yavaşça parklardaki o tahterevalli gibi sallanıyoruz böyle. Bir yukarı, bir öne, bir geriye. Bir ileri, bir geri şeklinde. Evet, yavaş bir şekilde sallanmaya çalışalım. Evet, bravo. Evet, şimdi tamamen uzat kolları öne doğru. Tamamen uzat. Uzat kolları. Uzandık, uzandık, uzandık. İyice gerdik kendimizi. Şimdi ellerimiz ensede. Ters mekik hareketimize başlıyoruz. Bu ters mekik hareketi sizler için çok önemli çocuklar. Özellikle okulda sınıfınızda sıralarda otururken sırt kaslarımız çok ağrıyor. Aynı şekilde oturduğumuz için bu hareketi mutlaka her gün yapalım. Tamam mı? Sabahleyin kalktığınız zaman mutlaka yapabildiğiniz kadar bunları yapın. Evet. Yavaşça kalkıyoruz. Kalk, nefes al, ver. Evet, nefesimizi veriyoruz inerken. Evet. Ayaklar gergin. 20 tane yapıyoruz gene. Özellikle bilgisayar başında çok yoğun oturan arkadaşlar var içinizde. Sırtlarımız ağrıyor. Oturma yanlış pozisyon oluyor çünkü. O yüzden mutlaka bu hareketleri dikkatli bir şekilde yapmamız lazım. Evet, süpersiniz. Bravo. Evet, şimdi kedi kamburu pozisyonu alalım. Kedi kamburu, kedi kamburu, kedi duruşu ve kedi kamburu yapıyorduk. Tekrar bir daha göstereyim sizin için. Bir daha gösteriyorum hareketi. Dizlerimi kırdım. Bu şekilde duruyorum. Yukarı doğru kabarıyorum. Sırtımı ve aşağı doğru indiriyorum. Kafa içeride. Kabarırken kafanızı içeri çekiyorsunuz çocuklar. Evet, başla bakalım 20 tane. Evet, kabarırken kafa içeride. Sırtını yukarı kaldırarak yavaşça yap. Hızlı yapmanın anlamı yok.
Evet, süper, yeterli. Şimdi Ecrin aynı şekilde duruyorsun. Mesela Ecrin arkadaşımız gösteriyor. Ecrin Koç. Aynı şekilde durdun. Sağ dizini kendine doğru çektin. Sonra geriye ve arkaya doğru uzattın. Evet, arkaya doğru aç ve uzat yukarı doğru. Evet. Evet, aynen öyle. Ecrin'in yaptığı gibi dizi çek. Kafa yukarıda gene aynı şekilde. Kafan normal. Evet. Karnına doğru çekiyorsun. Arkaya ve yukarı doğru uzatıyorsun bacağını. Bravo, evet. Hep beraber haydi bakalım. Evet, dizini kendine doğru çekiyorsun, karnına doğru. Sonra geriye doğru atıyorsun. Süper, bravo çocuklar. Evet, diğer bacağımızı yapalım aynı şekilde. Diğer bacağımızı çektik. Evet. Evet, karnına doğru çektin. Son 5, 4, 3, 2, 1 yeterli. Evet, süpersiniz. Şınav pozisyonu alalım. Evet, kollar omuz hizasında açık. Vücudumuz dümdüz, kalça aşağıda. Hazır, başla. Haydi bakalım. Evet, dirsekleri kırarak, süper. Bravo, evet. Herkes kuvvetlenmeye başladı artık yavaş yavaş. Yavaş yapalım, hızlı yapmaya gerek yok. Doğru ve düzgün olsun. Bizim için yeterli. Son 5, 4, 3, 2, 1 yeter. Evet. Dinleniyoruz ve son hareketimiz plank hareketine geçiyoruz. Plank pozisyonu. Evet. Gene dümdüz vücut. Burayı komple koyuyoruz demiştik. Evet. Haydi bakalım. Hazır. Başla. Evet. Kalça çok yukarıda değil. Doruk biraz daha vücudunu kaldır Doruk'cum. Kollarını koy. Evet. Bravo. Süper. Evet Evcim. Bravo. Ebru yapıyor musun? Aferin sana. Evet. Bravo Ege. Evet Ece. Ada bravo. Aferin Ada. Ada bozma oğlum. Pozisyonunu bozma. Bravo Duru. Evet Emre Cemal güzel oldu.
Yapıyorum öğretmenim.
Kalçanı aşağı indir sadece.
Evet.
30.
Evet, güzel güzel. Bozma, devam et. Son 5, 4, 3, 2, 1. Süper, bravo. Tamam, yeterli. Ayaktayız. Ayağa kalktık. Evet, kollarımız soğuma hareketleri çektik. Uzattık. Kolumuzu çekiyoruz. Aşağı doğru değil, doruk yukarıda. Evet. Diğer kol. Evet, belimiz yanlara doğru dedik. Belimiz yanlara doğru esne. Diğer tarafa doğru, evet. Hafif bacakları aç. Öne doğru esne. Duvara tutunarak olabilir. Bir arkadaşına doğru. Emre, Cemal, birbirinize tutunarak da yapabilirsiniz. Evet. Bu şekilde. Aşağı doğru. Süper. Sağ dizi kaldır. Yukarıya doğru çek. Evet. Diğer bacak aynı şekilde sol. Evet. Ayak bileklerinden tut. Kalçaya doğru, arkaya doğru. Sol bacak aynı şekilde. Elcin dik dur. Çok devrilecek gibi duruyorsun. Dengede durmaya çalışalım. Evet. Diğer bacağı da yaptık mı? Sol. Sol bileği de yakala. Evet, bravo. Süpersiniz çocuklar. Güzel bir şey oldu.
Bu antrenmanlar dışında kendim antrenman yapıyorum.
Süper, süper. Evet. Konuşmuştuk zaten. Evet. Teşekkür ediyorum herkese. Zamanı iyi kullanmaya çalıştık. Soğuma hareketlerimizi de yaptık. Kendinizi bir alkışlayabilirsiniz. Bravo herkese. Evet, sizden ricam lütfen vaktinde bağlanalım ki dersimizi her dakika çok önemli. Vakit kaybetmeyelim. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. İyi haftalar diliyorum herkese. İyi tatiller. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.
Görüşürüz öğretmenim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz.